Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını otuz ikinci bölümle ilgili bomba bir spoilerini sizlerle paylaşıyorum. Seyran, Ferit, Abidin ve Suna dörtlüsü kaçacak, çadırda kalacaklar. Dolu dolu aşk sahneleri izleyeceğiz. Seni seviyorum, sensiz yaşayamayam diyecekler birbirlerine. Ortamdan dolayı birliktelik olmayacak diye bir spoiler paylaşıldı. Biz de sizlerle yepyeni bölümden gelen haberleri anında paylaşıyoruz. Böyle güzel Yalı Çapkını'ndan haberler görmek istiyorsanız da gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıklı kalın, mutlu kalın.